Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Echeveria Linguas'ta geldim. Şimdi aranızda şaşıranlar olacaktır. Aa, bu da Echeveria diyor diyeceksinizdir. Çünkü her kulaktan ayrı ses duyuyorsunuz. Her sesten ayrı <laughs> kulak duyuyorsunuz. Echeveria, Echeveria, Echeveria. Yani herkes farklı farklı söyleyebiliyor bu köken ismini. Hala ben de tam olarak Echeveria değil, bazen Echeveria da demiş olabiliyorum. Her neyse, konumuza geçelim şimdi. Linguaslar iki bin sekiz yılında, araştırmalarıma göre iki bin sekiz yılında iki türün hibritlenmesiyle, yani iki türün tozlaştırılmasıyla e, meydana getirilebilen bir sukulent ve üretimi, yapraktan üretimi olmayan bir sukulent. Bazı arkadaşlarımız yapraktan kök aldı. Ben de almıştım. Biraz sonra göstereceğim size hatta. Çok güzel bir tür. E, ayrıca hiç nazlı değil. Çok çabuk köklendirilebiliyor. Çok çabuk çelikten bebek sahibi olabiliyorsunuz. Bunların hepsini size sırayla göstereceğim. Bakın ben bunu mesela bir ay kadar oldu. Tepe çeliği keserek üretimi almıştım. O kadar tatlı bir görüntüsü var ki. Ve kısa sürede hemen kök verdi bana. Önce ben bunu havai kökle köklendirdim. Yani toprağa dikmedim. Direkt boş bir saksının içerisine öylece oturttum. Burada da yapraklarını göreceksiniz. Biraz önce de bahsetmiştim zaten. Yapraktan çok zor kök veriyorlar. Normal yapraklar yaklaşık on beş yirmi günde kök verirken bunun bir ay olmasına rağmen hala çok küçücük bir kökü var sadece bir tanesinde. Ama bir arkadaşıma hediye etmiştim. Onunki daha çabuk köklenmiş. Araştırdım, sordum. Linguas olan arkadaşlarıma da sordum. Onlarda da kök alanlar var. Fakat bebek alma durumuna henüz kimse göz rastlamamış. Henüz kimse bebek almamış. Zaten yapraklarını ne kadar düzgün çıkarırsak çıkaralım bir yerde böyle yarası kuruduğu zaman böyle çirkin bir yara haline geliyor. Buradan da bebek alamayacağımızı anlayabiliyoruz aslında. Bu da kestiğim çelik kısmı, kök kısmı. Bakın bir ayda küçük küçük böyle bebişler verdi. beş altı tane bebiş verdi. Yarası çabucak kurudu. Burada benim çelik kızımın <laughs> kökleri. Bakın buralarda hep havai kökler var. Toprağa oturtmadığımı bahsetmiştim zaten sizlere. Şimdi ben bunu sizinle birlikte yine dikeceğim. Köklerinin tazeliğine bakın. Böyle alerji gibi bir yüzeyi var.
Ee, yaklaşık bu kızlar bebeklikten çıktıktan sonra, yani bir yaşından sonra böyle yüzeyinde alerjiler böyle domur domur şekiller alıyor. Hatta ilerleyen zamanlarda, yani iki yaşına, iki buçuk yaşına geldiği zaman şurada gördüğünüz domurcuklar gibi daha da alerjileri artıyor. Dışarıdan gören insanlar sevmeyebiliyorlar görüntüsünü. Hatta benim birçok arkadaşım var, beğenmiyor, sevmiyor ama ben iki yıl kadar aradım. Ee, ilk benim aradığım dönemlerde çok pahalıydı. dört yüz dört yüz elli lira civarıydı. Şu anda piyasası bayağı düştü. yüz seksen iki yüz liraya da bulabiliyorsunuz. Ayrıca üretimi bu kadar hızlıyken, yani ben kendi gözlemlerime dayanarak üretimini bu kadar hızlı yapabilmişken neden bu kadar pahalı anlamıyorum. Bakın buralar hep bebiş kaynıyor maşallah, subhanallah. Şöyle de göstereyim size. Burada yaprağın altında da koca bir bebiş var. Fakat yaprağın altında kaldığı için onların renkleri biraz daha açık. Güneş alamadıkları için. Ben şu an bunu ev içerisinde yetiştiriyorum. Fakat ev içerisinde soğuk bir odamda tutuyorum. Sürekli penceresi açık ve bol güneş alıyor. Şurada kuruyan yapraklarını, bunları koparıyorum. Hatta ilerleyen zamanlarda bu yapraklardan azaltma da yapacağım. Bunlar sadece güç versin diye ben tutmuştum ama bebek verdikçe eski yapraklarını kurutuyorlar. Ben de kuruyan yapraklarını koparıyorum. Daha dirençli, daha güçlü olsun, hatta bebişlere güç versin de onlar daha hızlı büyüsün diye. Birkaç gün sonra tekrar buralardan yaprakları azaltmalar yapacağım. Haftada bir bir yaprağını azaltmayı planlıyorum. Bakın dokusuna, bu dokusundaki domur domur alerjilerinin sebebi yaşlanma belirtileri. Yani bu bitkiler yaşlandıkça, yaş aldıkça alerjileri daha da azacak, artacak. Daha fazla böyle lekeler oluşacak, kabarış, kabaracak. Ah, dilim dolandı, konuşamıyorum, kabaracak. Ayrıca toprağında daha detaylı, drenajlı bir toprak kullanıyorum. Aslında saksısı çok büyük olduğu için siz göremiyorsunuz, siz görmüyorsunuz ama ben karışımı yaptığım için biliyorum. Karışımı yapıp bitkiyi diktikten sonra üzerine kokopit ve kap-, solucan gübresiyle kapattım. O yüzden şu an tam altı görünmüyor. Şimdi buradan bitkimi yavaş yavaş dikmeye başlayacağım. Bakın tamamen kuru bir toprak. Hiç ıslatmıyorum. Ben aslında yeni dikeceğim bitkilerimi e, tamamen kuru toprağa dikiyorum. Yaklaşık on on beş gün kadar sulamıyorum. Bu işlem aslında sadece çelik kestiğimiz zaman geçerli. Bunda havai bit kökler var. Artık sulayabilirim ama sulamamayı tercih ediyorum. Çünkü sulamadığım zaman bitkiler daha hızlı kök atıyorlar.
Saksısını çok derin tercih etmek istemediğim için, bu saksıyı da çok sevdiğim için bunu tercih ettim. Ayrıca saksının altı da muhakkak delik olacak. Özellikle bütün sukulentlerde delik saksı kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu konuya çok dikkat edin. Geçtiğimiz videolarda nasıl delindiği hakkında, porselen seramik saksıların nasıl delindiği hakkında bir video paylaşmıştım. Onu da görebilirsiniz. Şimdi bitkimi dikerken sizlerle dikmek istedim. <laughs> İlk dikim videomu size göstermek istedim. Birkaç yıl sonra bu videoyu izlediğim zaman bitkimin ne hale gelmiş olacağını da görmek ve sizlere de o zaman yeniden video çekmek istiyorum. Bitkiyi oturtturuyorum. Sonra saksıyı sallayıp toprağı havalandırıyorum. Bu sayede toprak köklere temas ediyor. Ben bir on on beş gün sulamayı düşünmüyorum. Demin <laughs> yarım kalmıştı. on on beş gün sonra suladığım zaman bitki daha hızlı kök yapacak. Çünkü topraktan su arayacak. Daha derinlere inerek su arayacak. Böylece kök yapımı daha hızlı olacak. Hiç önemli değil. Hemen de sulayabilirsiniz. Bir hafta on gün sonra da sulayabilirsiniz. Çelik kestiğimiz zaman açık yaraları sulamıyoruz on on beş gün ama ben havai kök olduğu zaman da sulamak istemiyorum. Yıllardır da bu şekilde yapıyorum. Zaten oldukça da dirençli bitkiler. Düşünün, bir ay boyunca susuz kalmış olmasına rağmen hiç formu bozulmadı. Çok da güzel gelişti. Rengi de gayet güzel oldu. Bu videomda dikim işlemini tamamladım. Şimdi size on beş gün sonra paylaşacağım için bu videoyu on beş gün sonrasında Linguas'ın bebeklerinin ne hale geldiğini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bahsetmiştim zaten. Yaprakların bir kısmını koparacağım demiştim. O çekimden sonra iki tane yaprak koparmıştım. Yaprak kopardıktan sonra çok daha hızlı gelişti. Aradan bir hafta daha geçti. Toplamda on beş gün oldu. Bugün de sizlerle birlikte iki tane yaprak kesmek istiyorum. Ama şöyle şu yaprağı tercih edeceğim. Çünkü altında bebek var ve bebek çok zorlanıyor. Artık büyümekte, gelişmekte zorlanıyor. Normal sukulentlerime bu muameleyi yapmıyor olabilirim. Yerli türlerime. Şimdi bunu buradan zaten kurudukça düşecektir ama biraz daha kesip alttaki bebeği rahatlatmak istiyorum. Bu işlemi steril bir bıçakla ve çok keskin bir bıçakla yapmanızı istiyorum. Lütfen eğer siz de böyle işlemler yapıyorsanız hem steril olsun hem de çok keskin olsun. Çok da dikkat etmem lazım <laughs> alttaki bebişe zarar gelmesin diye. Bu beyaz şeyleri gördükçe hep korkuyorum unlu bittir diye. Ama zaten bu hafta ilaçlamam var. Unlu bit olsa bir de sorun değil. Çok güzel bir ilacım var. Şimdi şuradan da bu yaprağı kesmek istiyorum. Hem alttan hem üstten iki bebişti rahatlasın.
Bu kesilen yapraklar zaten zamanla kuruyup kendiler pıt pıt düşüyorlar. Yani yaklaşık bir hafta on gün sonra orada tamamen yapraklar kurumuş düşmüş olacak. Bu kadarlık yeterli. Şu anda üç tane yaprağı kaldı. İlk başladığımız zaman görmüştünüz, bayağı fazla yaprak vardı üzerinde. Bebekler daha fazla büyüdüğünde sadece bir tane yaprak kalmış olacak.
Bir tane yaprak onlar için yeterli olacaktır arkadaşlar. Videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Size fayda sağlayabilmişimdir. Görüşmek üzere.